Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte şöyle taş gibi bir yoğurt mayalayalım. Bütün püf noktalarını en ince ayrıntısına kadar paylaşıyorum. Yapamayan kalmayacak. Öncelikle tenceremin içerisine üç litre sütümü alıyorum. Tenceremize sütü koymadan önce alt kısmını ıslatırsak sütümüz alt tabanına yapışmayacaktır. Sütümü videoda görmüş olduğunuz gibi sürekli böyle yukarıdan aşağıya doğru havalandırıyorum. Sütün içerisindeki suyun e, buhar olarak çıkmasını sağlıyoruz. Videom hakkında aklınıza takılan herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sütümüz kaynamaya başladı arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da yaklaşık yedi dakika daha kaynatıyoruz sütümüzü. Hem içerisindeki mikropların ölmesi için hem de sütümüzün içerisindeki suyun azalması için kaynatma işlemine gerek duyuyoruz. yedi dakikadan sonra kaynayan sütümü şöyle görmüş olduğunuz gibi tezgahımın üzerine koyuyorum. Bu şekilde yarım saat kırk beş dakika bekledikten sonra sofra bezi ya da herhangi bir örtü ile videoda gördüğünüz gibi tencerenin etrafını iyice sarıyorum. Sütümüzü mayalamadan önceki ısısına gelene kadar bu şekilde bekletiyoruz. Şimdi mayalama işlemini şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Serçe parmağımızı tencerenin orta kısmına ya da kenar kısmına batırıyoruz. Elimizi çok yakmayacak, şöyle hafif ısısını anlayacağımız şekilde olması gerekiyor. Artık mayalama işlemini yapabiliriz. Her litre süt için bir tatlı kaşığı yoğurt kullanıyorum. Yani ben üç litre kullandım. üç tatlı kaşığı yoğurdun içerisine görmüş olduğunuz gibi üç tatlı kaşığı kadar da sütümden ilave ettim. Parmağımın ucu kadar şöyle bir fiske tuz, bir fiske de toz şeker ilave ediyorum. İyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırdığım yoğurdu orta kısmından ısı testini yaptığımız yere gelecek şekilde öncelikle bir kaşık döktüm. Hafif hafif karıştırıyorum. Daha sonra bir kaşık daha döküyorum. Onu da aynı şekilde minik minik karıştırıyorum. Bu arada ben üzerindeki kaymağı almadan yaptım yoğurdum arkadaşlar. Bu şekilde biz daha çok tercih ediyoruz. Siz dilerseniz mayalamadan önce üzerindeki kaymağı alabilirsiniz. Kalan yoğurdumu da tenceremin orta kısmına döküyorum. Bunu da hiç karıştırmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum.
Havalar sıcakken üzerini fazla şekilde örtmüyorum. Gördüğünüz gibi bir süzgeç ya da kevgir ne tercih ediyorsanız üzerini örtüp ince bir bez kapatabilirsiniz. Bu şekilde de yaklaşık dört saat dinlendirdim. Daha sonra üzerini açıyorum. Şöyle salladığınız zaman da anlayacaksınız zaten yoğurdumuz tutmaya başladı. Kapağı açık vaziyette de buzdolabına koyup dört saat de orada dinlendiriyorum. Şimdi yoğurdumu buzdolabından çıkardım arkadaşlar. Bakın artık kapağını kapatarak tüketeceğimiz zamana kadar buzdolabında muhafaza edebiliriz. Artık yoğurdumun son halini sizler için gösterebilirim. Gerçekten çok lezzetli bir yoğurt oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yoğurtlarınızı da her zaman evlerinizde yaptığınız takdirde daha lezzetli olacaktır, daha sağlıklı olacaktır. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir yoğurt videosu hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ki dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Müsaitlik durumuna göre bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Şöyle üzerindeki kaymağın da kalınlığını sizler için göstereyim. Biz bunu bu şekilde kahvaltıda tüketmeyi çok seviyoruz. Üzerine bal da dökerseniz gerçekten çok lezzetli bir kahvaltılık oluyor. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.